Evet, şu anda oyunumuz bu tatlar hangilerine ait? Aynılarından bu önde de var. Bunu bilmek. Ben şu an pipette saplıyorum.
Hadi bakalım. Bakalım.
Evet, şu anda kanalımıza üye olmayı unutmayın.
Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Aşağı şuraya bırakacağız biz.
Var şuraya
Bırak
Kadir Bey e, şey
şuraya.
oraya, oraya bırakamıyoruz.
etiketle.
Evet evet buraya.
Bir tane kartist bırakalım mı? Evet. Sıra bak şimdi oyunumuz şu, tamam mı? Ben geliyorum, anlatıyorum size.
Görmüyoruz ki.
Bir dakika anlatsın Kadir.
Tamam. Şimdi bunun tadına bakıyoruz. Eğer buysa bunu ee, şöyle biraz çekelim şunları.
Görünüyor mu? Görünmüyor.
Bunu buraya bırakıyoruz, tamam mı? Pipetin önüne bırakıyoruz. O bu kadar basit.
Hadi.
Tamam.
Evet.
Ama en kolayı bu Sprite'i bulursun zaten.
Yok öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Şimdi
Biz bunu diyen de çok gördük.
Hadi bakalım.
Hey.
Çok yaratıcı.
şimdi şimdi
Dur bakalım kameralar var.
Evet Aslan Osman'ım, sen bu işi yaparsın.
Koçarım bu, bu bir Sprite'ti yani, açık şeyiydi böyle.
Yani
Güzel bir tat, şekerli bir tadı vardı.
ben bilmem orasını.
Hadi bakalım.
Tamam. Te
Devam mı?
Sonuç sonuç gösterecek bunu.
tamam o zaman ben sarıdan içeceğim.
Evet. Evet. Sarı. Osman ne seçiyorsun sen? <laughs> Evet.
Bunun ekşimtırak bir tadı var ya. Usta bunun tarih tarihleri geçiyor.
Bence sana bir taktik vereyim mi? Diğerini iç, tamam mı? Hani olmayan en azından en son beş tane var ya. Bir tanesi oraya yerleştirsin bilemediyse.
Oğlum hepsi birbirine benziyor ya.
Şimdi değil.
Kola şekersizin tadı daha yumuşak oluyor böyle.
<laughs> O şeylerdeki de.
Bence bu light. Bence, bence bu light arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Tamam.
Ama şunun ikisinde karışık kaldı. Oyunda ye.
<laughs>
Adamın da işçi işçi işçisi var ya.
Maya.
Ya. Kusura bakmayın, damla diyorum.
Bir dakika efendim, peşinizi getirin Osman Bey.
Bu Coca-Cola abi. Coca-Cola. Aç bir Coca-Cola.
Hadi o zaman tek kaldı, o da bu.
Bir dakika durun. Heyecanlandırıyorsun bak sen. Eller falan terledi. Bunda bir şekersiz. Sen de bak. İkisi de zero zaten. Biri light.
Çok güzel. <laughs> Dayanamıyorum.
Vallahi çok iyi.
Olsun, onu bildik zaten. Yani bildiğin değil, koydun koymadığın bir var.
Ama bak bunların ikisi de bir...
Sence bu bu mu?
Ama ikisi vallahi ha ha bak. Bilmiyorum.
Kolalar bitti.
Abi bu şekerli ya. Şu şekerli. Bu da şekerli. Ay.
<laughs>
<coughs> Bu bu. <coughs> Bu da bu da. Bundan da hiç içmedim ben. Onun için tadını bilemem.
Hadi bakalım bunlar doğru mu bari?
Bu light ya. Bu light. Bu garanti. Şu da garanti.
O zaman bunları koyalım.
Tamam. Koyalım bismillah. Kadere kırk beş tutalım.
Hadi bakalım.
Osman diyor.
Eminim.
Çekiliş sonucu istiyor musun?
Evet istiyoruz.
Ee, beşte üç günü. Yani Coca-Cola'yla Light'ı karıştırdı.
Ana şu ikisi yanlış mı sadece?
O da neden biliyor musun? Hiç tadına bakmadığın için.
Şunun tadına hiç bakmadım ben.
Ama bravo. Videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize cici bakın.
El sallıyoruz.
İyi günler.